Once upon a time, you see, in a strange land not far away, I met perchance a little bee upon a most unusual day. And when I asked her who she was, she told me, Maya. No other bee could ever be like Maya. Maya, why you question me? Why is no, no answer for a bee? My, my, she's always in a pretty pickle, Maya. Helping someone else's little Maya. Maya, everyone loves Maya. Maya, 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 come tell us what you see.
Mesela abi anca.
Ha. Bir can sıkıcı gün daha galiba. Hmm. Aa, olmuşlar bile.
Ay, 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 yandım, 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 çok acıymış, yandım.
Yangın mı? Yangın nerede? Hiçbir yerde yangın göremiyorum ben.
Yandım, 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 yanıyorum.
Aa, e, zavallı Filip korkunç olmalı. Acı biberi yuttu.
Evet, esnerken ağzını bu kadar açarsan başına böyle şeyler gelebilir.
Ha, evet ama canımız da sıkılıyor. Her şey neden bu kadar sıkıcı anlamıyorum.
Evet, e, bunu acaba sana nasıl açıklayabilirim? Olup biten bir şey yok. Hava çok güzel, kimse kavga etmiyor ve hiçbir kıvılcım yok.
Hmm.
Nedeni bu. E, basit olarak bu kadar işte.
İyi ama bu konuda ne yapabiliriz?
Hmm.
Hmm, biraz düşünmeliyim. E, çiçeklerden bir çelenk yapabilirsin.
Bundan kim hoşlanır ki? O sadece bir iş.
Veya kırk ayağın her ayağı için aynı numara ayakkabı giyip giymediğini araştırabiliriz ha, ne dersiniz?
Aptalca.
Hmm.
Hmm.
Nereye gitti bu küçük yaramaz? Hmm. Heh. Heh. Hmm. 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 Acaba oğlum Willibold'u gördünüz mü?
Hayır, üzgünüm Kurt.
Ha, birden işini bırakıp ortadan kayboldu.
Belki artık çalışmak istememiştir.
Ne iş yapıyordu?
Aa, ona orta boy gübre topunun nasıl yapıldığını öğretiyordum. O da birden yok oldu.
Aa, sanırım kokusunu sevmedi.
Aa, bu hiç de hoş değil. Gözümü ondan bir dakika ayırdım ve iz bırakmadan tüyü verdi. Buna inanamıyorum.
Ay!
Ay.
Ha, sen ne yaptığını sanıyorsun? Biz böceklerin gübre topunu futbol oynamak için yapmadığını bilmen gerekirdi.
Ama ben...
Tartışma benimle. Baban da büyük baban da hep böyle yaparlar. Dikkatlice, yumuşakça ve yavaşça. Böylece parçalanmadan toplanır. Anlıyor musun?
Hı hı.
Bu tuhaf koku da nedir?
Kurt'un gübre topu.
İşte böyle. Güzelce ve yavaşça.
Mi?
Evet evlat, bir kere daha dene hadi. Hadi.
Ama böylesi hiç eğlenceli değil.
Ay, ay, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Ne?
Acı çekiyorum. Aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Bi, yanıyorum, bi, yanıyorum, bi.
Ha baba, gördün mü Philip amca topa nasıl tekme attı?
Dinle beni oğlum. Bu tamamen farklı bir şey. Yetişkin ve çocuklar için aynı şey değildir. Ay, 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 ay.
<laughs> Aa, çok komikti, çok komikti. E, nasıl da yerde yuvarlandı öyle.
Bu şaka değil.
Aa, daha ne numaralar yapacak acaba? <laughs>
Ay, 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 ay.
Ya beni seyredin.
Aa.
Aa!
Oh.
İşte bir kafa şutu.
Aa. Oh. <laughs> Affedersiniz Bay Kurt. <laughs>
Ee, kimse beni ciddiye almıyor. Durun, durun.
Bu çok eğlenceli olabilir.
Evet, biz de katılalım hadi.
Ha, dur.
Aa, hop, ıy, hoppa.
Hey hey dur dur ne yapıyorsun dur. E, dursana.
Eh, eh, Willy Bolt buradayım.
Bekle bir dakika, şimdi geliyorum.
E, hemen oynamayı kes ve işe geri dön dedim oğlum.
Orada dur baba.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ay ay. Şüphesiz bu annenin hatası. Ha güzel, topu yakalayayım.
Hmm.
Sonra görüşürüz.
Veli Kurt gübre topunu götürüyor.
Aa, öyle mi? Hmm.
Ha yine bu iş bana kaldı yaşlı bacaklar.
Ama Bay Kurt sıra bendeydi.
Aa!
Hop.
Eh, eh, yeter artık, şunu kesin.
Aa,
Eh. <laughs>
Ay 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 ay.
galiba sınırı aştılar. Bekle Kurt, yardım edeceğim.
Hmm. Ne oluyor?
Hey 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 hey.
Dikkat et, sana atıyorum.
Çok iyi Maya, bana doğru at şimdi.
Dikkat et.
İyi vuruş. Uu, uu.
Aa.
Ay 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 ay.
Ne, gübre topunu bile yakalayamıyor. <laughs>
Al sana yardım edeyim. Ben alacağım.
Beni aptal yerine koyacaklarını sanıyorlar. Ah, sizin yaptığınızı ben yıllardır yapıyorum. Ah, ah. Şu küçük Willy Bolt babasını yeneceğini sanıyorsa çok yanılıyor.
Ay, ay. Ay, ay, ay.
Ha, top dereye mi düştü acaba?
Ha?
Hmm, nerede?
Karşıya bakın, Filip'in ağzına girmiş.
<laughs>
<laughs>
Filip gübre topunu her yerde arıyorduk. Buraya at, buraya, hadi at.
Buraya at, buraya at, Filip.
Hadi buraya at.
Hadi Filip.
Evet. Evet. Atıyorum.
Oo, e, ve ben de aldım işte. Şimdi size nasıl oynandığını göstereyim.
E, kızarmış pilicin ağza uçtuğunu duymuştum ama gübre topu nasıl olur anlayamadım.
İzleyin. Oo. Aa. Aa, iyi bakın.
Hmm. Kurt yine tek başına oynuyor. Onu seyretmek hoşuna gidiyor mu?
Hayır işte değil.
Hmm, sanırım ben hoşlanıyorum.
Yam yam.
Bi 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 bi. Soğuk dere suyu kadar güzel bir şey yok. Ha, ay, o kadar iyi ki artık ağzım yanmıyor. Ne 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 ale ale bre bre ne ne no e ne oldu size bakayım böyle? Dere kenarında hepiniz çok neşeli görünüyordunuz. Aa, bakın Kurt gübre topuyla ne yapıyor? Bu onu aynı zamanda formda da tutar. Ha, bakın bu sizin için de iyi olur. Neden katılmıyorsunuz?
Biz de oynuyorduk ama eğlenceli değildi.
Bütün yaptığımız ileri geri koşmak.
Aa, Alexander, sen uzak ülkelerden geldin değil mi? Eminim gübre topuyla oynayacağınız bir oyun biliyorsundur ha dostum, bir düşün.
Evet, Philip haklı Alexander. Hadi düşün bakalım hadi.
İşte yine aynı şey. O koca ağızdan bir hikaye daha.
O kadar da arsız olma Willy. Ben Brezilya'dayken bir seferinde... E, Brezilya mı? Aa evet şüphesiz. Futbol maçı yapacağız. Ne diyorsunuz çocuklar?
Futbol maçı mı, o da neymiş Alex?
Evet, e, bunu ben de duymuştum ama nasıl oynandığını bilmiyorum.
E, size anlatacağım. İki takım vardır ve her takım gübre topunu ayakla vurarak rakip kaleye gol atmaya çalışır. Ama elle oynamaya izin yoktur.
Güzel oyuna benziyor.
Oynayalım.
Evet.
Hey, evet hadi.
Hmm. Hmm, şimdi aklıma geldi. Tekla'dan yardım isteyelim.
Kemanıyla mı?
Aa, hayır hayır tabii ki değil. Ondan kale direkleri arasına gireceğimiz sağlam örümcek ağları örmesini isteyelim. Bu fikrime ne diyorsunuz çocuklar?
Harika!
Harika.
Ay, neden bize gülüyor?
Aha! <laughs> Ah, demek size iki ağ örmemi istiyorsunuz öyle mi? Bunu düşünebilirim ama ben de oynamalıyım tabii ki.
Aa, tamam istediğim buysa olur.
<laughs> Güzel. O zaman sizin için ağları öreceğim. <laughs> Ah, ah, biliyorum bunu benden isteyeceksiniz ve ben de sizi utandırmak istemeyeceğim. Bu yüzden kendimi hemen takımlardan birinin kaptanı ilan ediyorum.
Hmm, hmm. E, tamam. Ama Maya da diğer takımın kaptanı olmalı, tamam mı? Pekala. Tekla'nın takımında oynamak isteyen herkes ellerini kaldırsın. Hadi bakalım. Tekla'yla olmak isteyenler ellerini kaldırsın hadi.
Hiç kimse mi? Hiç kimse istemiyor mu yani?
Hmm. Hmm. Aman tanrım. Kimse istemiyor galiba. Peki Maya'nın takımında kim oynamak istiyor?
Ben istiyorum.
Ben de istiyorum, ben de oynayacağım. Ben de istiyorum.
Anladım, pekala. O zaman kendinize ağ örecek başka birini bulacaksınız, öyle değil mi?
Aa, hayır, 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 hayır. Lütfen Tekla, üzülme. E, sana bir takım kurmanın yolunu bulacağız.
Hı?
Kimse bana kendi isteğiyle gelmek istemiyorsa o zaman seçmek zorunda kalacağım. Buraya gel bakalım Willy, gel buraya.
Ben sana mı gelmeliyim? Ben Maya ile olmayı tercih ederdim ama...
<laughs> Ah, saçmalama.
Aa!
Memnun olacaksın. Her şeyden önce ilk keman resitalime bedava bilet alacaksın. Ama senin müzikten anlamadığını bildiğim için sana ayrıca küçük bir çanak özel bal vereceğim, anladın mı?
Aa, bilirsin bal için her şeyi yaparım ben.
Gördün mü? Anlaşmak ne kadar kolay bir şey.
Ben fikrimi değiştirdim. Şimdi Tekla'nın yanında oynamak istiyorum.
Ah, hiç.
Aa, bir çanak bal için yaptığına bak şunun.
Elinizden geleni yapın. İyi oynayın. Kazanırsanız sizi ödüllendireceğim. Kilerimde sizleri bekleyen yığınla güzel yiyeceklerim var.
Şey, ben sadece kuru üzüm isterim. Ondan hiç var mı?
Hiç olmaz mı? Tabii ki var. Evet, şimdi herkes gelip tokalaşsın. Evet, oyunu şimdiden kazandık bile.
Evet, ben de kendimi hakem ilan ediyorum ve iki dakika sonra maç başlayacak.
Yaşasın! Yaşasın!
Başlama vuruşunu Maya'nın takımı yapacak.
Pekala, başlayalım.
Tamam, işte başlıyor. Go!
İşte ben buradayım. Aa!
Ah, işte Willy Bond geliyor.
Top ben de gidelim hadi.
Aha, aha, aha.
Tamam işte şimdi gönderiyorum.
İyi vuruş. Öyle mi sandın?
Bu tarafa, bu tarafa. Hop.
Ha, ben boştayım.
Hop. Uh. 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 Merhaba.
Aa, bravo! Çok iyi kurtardın.
Durun durun. Bu sayılmaz. O topu elleriyle tuttu. Sadece ayaklarını kullanması gerekiyordu.
Ne saçmalıktır bu böyle. Sorun şu ki elleriyle mi tuttu yoksa ayaklarıyla mı?
Çok açık ki elleriyle tuttu.
Her neyse, zaten kaleci ellerini kullanabilir değil mi? Söyle onlara Alexander, sen Brezilya'daki büyük maçı seyrettin. Orada bu oyunu nasıl oynarlar?
Ee, bunu açıkça göremedim. Yerim çok kötüydü.
Ama oyundan önce Alexander sadece ayakla oynanacak dedi ve buna uymalıyız.
Pekala, onun elleriyle ayakları arasındaki farkı nasıl söyleyeceğim?
Bu gerçekten basit. Topu tutmak için kullandığı eller aslında onun ayakları.
Evet, bunlar ellerim, onlar da ayaklarım.
Tamam o zaman oyun hemen başlayabilir, evet. Başla!
Hey! Buradayım Maya, buradayım. Hop! Aa!
Bir numaralı şutçu geliyor.
Aa!
Hop, hop.
Beni kolay geçemezsin.
Ay.
Ay! Ay aman! Aa!
Ay, ay.
Ay, hiçbir şey görmüyorum. Gözlüklerim, gözlüklerim nerede? Ha, burada bir yerde olmalı. Gözlüklerim nerede?
Ne yapıyorsun?
İşte top burada.
Ay!
Ah, iyi vurdum ama değil mi?
Ay, ay dizim, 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 dizim. Sen kasten benim dizime vurdun, gördün mü?
Ee, hiçbir şey görmüyorum.
E, gelişi güzel vurmasana o zaman, birini sakat bırakacaksın.
Sen zaten sakat birisin.
Ne? Ne? Hepiniz buraya gelin. Alexander hemen düdüğünü çal. Onu da dışarı at.
Ama neden? Bunu aklımdan bile geçirmem. Bu kadar kızmana inan çok şaşırdım.
Elbette kızmakta haklıyım. Kasten dizime vurdu ve bana hakaret etti. Artık onunla oyun oynamayı reddediyorum.
Herkes hakaret edecekse bıraksak iyi olur.
Şunu hemen söyleyeyim ki takımın maçı kazanana kadar oynayacağız.
Ama herkes kızıyorsa eğlenceli olmaz ki.
Dinle.
Ha?
Belki burada kalabalık bir seyirci kitlesine ihtiyacımız vardır ha? Bütün böcekleri seyretmek için buraya getirmeye ne dersiniz?
Çok iyi bir fikir, öyle yapalım.
Onaylıyorum, öyle yapalım. Ha, bana iyilik yapıyorsun. Ben seyirci önüne çıkmaya alışkınım zaten. <laughs>
Hadi lay lay lay. Ay. Oh, ay işte geliyor. Ay.
Bravo.
Oh.
<laughs>
Harika Bayan Tekla, harika.
Harikasın Willy Bol. Ay.
Ay. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne oluyor orada?
Ay.
Harikasın Willy, harika. Mükemmel bir oyun.
Ay. Salak şey. Salak şey ne olacak? Ay.
Hadi topu gene getir bakalım.
Hadi topu gene getir bakalım.
Gördüm onu, Kurt'un hatasıydı.
Hayır, onun hatası
Hayır, bu doğru değil çocuklar.
Ya hayır, hayır, hayır.
Aptal değil, ben ne gördüğümü biliyorum.
Bu bana ikinci kez faul yapışın. Dikkatli ol.
Sadece bir kazaydı.
Bilerek yaptın. evet, bilerek yaptın.
Sözünü geri al.
Hadi Kurt göster ona.
Onu çıkarın, onu hemen çıkarın.
Hayır, onun hatası değil. Sakin olun, susun biraz yoksa oynamayacağız.
Aa.
Durumu gördüm, birbirinize saldırdınız. Şimdi eşitsiniz. Ve seyirciler hakaret etmek yerine bizi desteklemeli.
İyi davranmaya söz verirseniz devam ederiz.
Evet, hadi oyuna devam edelim. Oyun kale atışıyla başlayacak.
Hey!
Hadi hadi.
Hadi çalımla onu, çalımla.
Hadi aslanım. Hadi. Hadi aslanım.
Oh.
Hadi. Hadi. Harikasın.
Oo,
Hadi.
Bravo bayan.
Oo, harika.
Hadi. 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 Ay, çok zor görüyorum.
Bak, topun bir şey söylediğini duydum.
Hadi devam edelim. Göster kendini.
Lütfen arkadaşlar, niye bana vurup duruyorsunuz anlamıyorum.
Yalancı, sen bana saldırdın.
Vuramazsınız.
Hayır, sen saldırdın.
Ben
Onu dışarı atın, atın.
Evet, bu sefer gördük.
Hayır, kör değil, öbürü, öbürü.
Galiba çok karanlık oldu. Hmm. Hava çoktan karardı. Bugünlük maçı bitirsek iyi olur çocuklar.
Hayır hayır, oynamaya devam edin.
Evet, oynamaya devam
Oynamaya devam edin Alexander.
Evet sevgili Bayan Kelebek, artık topu göremiyoruz bile ama.
Yo!
Ay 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 yapmayın. Ay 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 ay. Ay.
Alexander bir yerin acıdı mı?
İyi misin Alexander?
Evet evet iyiyim.
Ben maçı kazanana kadar oynayacağım.
O zaman ben de oynayacağım.
Madem ki kimse hakemi dinlemiyor, ben de susacağım o zaman.
Ha, bu sefer benim bir fikrim var. Ateş böcekleri sahayı bizim için aydınlatabilir.
Bu harika bir fikir.
Bir çalak balın neler yapacağının bir göstergesi, öyle değil mi Tekla?
<laughs> Doğru Veli. Önce maçı kazan, sonra balını al.
Evet, oyun şimdi devam edebilir.
Yaşasın! Hadi! Hakeme göster!
Çıkarın onu takımdan.
Çıkarın onu takımdan, çıkarın onu.
Oy.
Oh. Ah.
Ay, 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 ay.
Hakeme gözlük!
Skor dörde bir oldu.
Bravo, bravo, yaşasın! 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 En büyük bizim!
Santra yuvarlağında başlama vuruşu lütfen.
Hadi! Ay!
Hadi, hadi, hadi.
Hadi, bravo! Çok iyi gidiyor, hadi!
Hadi göster kendini, hadi Maya göster kendini.
Bravo! Harika! Harikasın!
Hadi.
Ay!
Ve durum dört dört oldu.
Bravo Kurt, bravo! Bravo!
Aa, bravo, bravo.
Hadi devam edin, devam edin, daha bitmedi.
Ama böyle giderse gece yarısı olacak.
Önemli değil, bu gece geç yatabiliriz. Haftalardır yaşadığım en heyecanlı olay.
<laughs> Ona bakın, oğlumun harika bir yeteneği var. Bravo Gon! Bravo!
Yaşasın! Bravo! Bravo!
Bravo, yaşasın.
Yaşasın! Bravo! Harika!
<laughs>